Merhabalar, Gündeme Dair'den herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bilindiği üzere bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü ve biz de stüdyo konuklarımızla çocuklarımıza ne derecede yaşanılabilir bir dünya sağlıyoruz, ne derecede onların haklarını savunuyoruz, konuşmaya devam edeceğiz. Ve konuğumuz Cemile Güvercin Sayın, kendisi sosyal hizmet uzmanı, aynı zamanda Sosyal Hizmetler Uzmanları Derneği Hatay Şube Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz isterseniz önce dernekten bahsedelim. Derneğin çalışmaları nelerdir, neler yapıyorsunuz diye.
Ben bahsettiğiniz gibi Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği Hatay Şube Başkanıyım. Bizim şubemiz 8 Mart 2013 yılında kuruldu. Biz 19 üyeyle bu işe başladık. Daha sonra da şu an üye sayımız 57'ye yükseldi. Tabii ki amacımız bu üye sayısını arttırmak. Hatay'daki bütün sosyal hizmet uzmanlarını bu derneğin kapsamına almak. Bunun için de çalışmalarımız devam ediyor. Hatay'da biz kurulduğumuz günden bu yana özellikle sorun diye gördüğümüz toplumun bazı kesimlerine hizmet etmeye yönelik çalışmalar yaptık. Malum komşumuzda yaşanan iç çatışmalar, iç karışıklıklar diye tabir edilen ve şu an savaş haline dönüşen Suriye sorunu. Biz bu ilk sorun başladığında 200 kişiyle bir göç akını olmuştu. Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği bu işe ilk el atan sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Bizim derneğimiz aynı zamanda Afetlerde Psikososyal Hizmetler Birliği'nin üyesi ve biz burada Hatay'da mültecilerle ilgili, özellikle sığınmacı çocuklarla ilgili, kadınlarla, muhtaç kesimlerle ilgili çalışmalar yapmaya çalıştık. Daha sonra Türkiye bazında bu çalışmalarımız devam ediyor. UNICEF'le birlikte projeler yürütülüyor. Şu an mesela yeni onay alan bir projemiz var kadınların istihdamıyla ilgili. Ama ben bugün gündemimiz çocuk hakları olduğu için özellikle çocuk hakları konusuna değinmek istiyorum. Mülteci çocuklar sorunu şu an gündemimizde Hatay'da maalesef dilenen çocuklar ve yoksulluk içerisinde yaşayan, sokakta yaşayan çocuklar mevcut.
Bu olaylardan önce bunlar yoktu. Şu an Hatay'da bununla ilgili devlet ve sivil toplum kuruluşları birlikte bu soruna çözüm bulmaya çalışıyor. Onun dışında isterseniz çalışmalarımızın bugüne kadar derneğimizin yaptığı bugüne kadar çalışmalar bu alanda çocuk, kadın, engelli, yaşlı ve aile bazında çalışan bir meslek örgütüdür bizim derneğimiz.
Peki biraz <clears throat> istismar kavramına değinmek istiyorum ben. Çocuk istismarına. Bu tanımı biraz somutlaştırabilir miyiz?
Evet. Evet, yani biz çocuk istismarını dört şekilde ele alıyoruz. Özellikle fiziksel istismar, duygusal istismar, ekonomik istismar ve cinsel istismar olarak.
Hı hı. Peki çocuk,
Yani tek tek açılabilir tabii ki bunlar. Mesela fiziksel istismar, çocukların şiddete maruz bırakılması, dövülmesi, onun dışında duygusal istismara giren çocukların tehdidi kaçırılması, alıkonulması, cinsel istismarda ise çocukların özellikle büyüklerin hazzı için cinsel obje olarak kullanılmaları ve çocuk işçiliğinde de ekonomik istismara giriyor.
bunların nedenlerini ve sonuçlarını bir sonraki programda ele alacağız ama şimdi bir de Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni konuşalım istiyorum. Türkiye olarak Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin geçerliliği, uygulanabilirliği.
Evet, Çocuk Hakları Sözleşmesi biliyorsunuz Birleşmiş Milletler tarafından 20 Kasım 1989'da imzaya açılmış. Türkiye bu sözleşmeyi 1990'da imzalamış ancak 1995'te onaylamış.
Hı hı.
Bu Çocuk Hakları Sözleşmesi onaylandıktan sonra devlet ve sivil toplum kuruluşları birlikte çalışmalar yaptılar. Özellikle mesela dönemde SHÇEK, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü ve UNICEF işbirliğinde illerde bütün çocukları kapsayacak şekilde çalışmalar yapmaya başladılar. Önce Çocuklar diye bir proje başlattılar. Önce Çocuklar projesinde de dediler hani biz nasıl olur da bu sözleşmeyi çocuklara öğretebiliriz. Çocukların Evet, evet, evet.
Çocuk haklarını önce çocuklara öğretmekle başlandı.
Hedef o.
Hı hı.
Amaç da bütün Türkiye'deki çocukları kapsamak. Aslında bütün dünya çocuklarını kapsamaktır sözleşmenin amacı. Bu Çocuk Hakları Sözleşmesi 4 ana ilke üzerinde yoğunlaşıyor ve bu 4 ana başlık üzerinde zaten çocuklara dair bütün haklar anlatılıyor. Bunlardan bir tanesi Bütün çocuklar arasında hiçbir ayrım gözetmeksizin çocukları kapsaması. Bir diğeri çocukların yüksek yararı. Yani hükümetler, devletler, yani devlet ve hükümet, sivil toplum örgütleri, bütün toplum, anne babalar, ebeveynler, vasiler ya da bunların amacı bütün yapılan yasalar, yönetmelikler çocukların yararına yönelik olmalı. Sözleşmenin amacı bu. O yüzden çocuğun yüksek yararı ön planda. Onun dışında tabii biz 95'te onayladık Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ülke olarak. Ama şu an maalesef halen Türkiye hukuk sisteminde uyuşmazlıklar var. Halen sözleşmeye uygun hale getiremedik kanun ve yönetmeliklerimizi.
Hangi açıdan?
Mesela bir Türkiye'de ciddi bir sorun var mesela erken evlilikler olayı. Türk Medeni Kanunu 17 yaşını doldurmamış çocuk olarak alıyor. Türk Ceza Kanunu 15 yaşını doldurmamış. Çocuk Koruma Kanunu ise 18 yaşını doldurmamış. Tabii Çocuk Koruma Kanunu bu anlamda Çocuk Hakları Sözleşmesi ile uyumlu. Çünkü Çocuk Koruma Kanunu 2005 yılında.
Ve buradan baktığımızda da
5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu. Buradan baktığımızda bizim ülke olarak bir defa öncelikle biz bu hukuk sistemimizi bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani kanunlar önünde ben bir örnekle bunu açmak istiyorum. Mesela Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin birinci maddesi şöyledir. 18 yaşına kadar herkes çocuk sayılır. Ama Türk Medeni Kanunu'nda 17 yaşını doldurmamış çocuk, kız çocuğu da evlenebiliyor. Hakim anne baba rızasıyla evlenebilir diyor. Bir daha aşağı inelim, 16 yaşını doldurmuş kız çocuğu hakim kararıyla yine evlenebiliyor. Diyor ki istisnalar. Bu istisnalar nedir mesela? Çocuğun bizim Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde gözettiğimiz yüksek yararıdır. Ancak 16 yaşında hamile bir kız çocuğu. Hakim bunun evlenmesine karar verebiliyor.
Peki bu uyuşmazlık nereden kaynaklanıyor?
Bu uyuşmazlık sanırım bugüne kadar Türk hukuk sisteminin bu olaya, tabii ki benim düşüncem bu, belki gözden mi kaçtı ya da ne bileyim uygulamalarda yaşanan aksaklıklar bizim Türk kültür yapımıza mı daha uygun? Çünkü biliyorsunuz çocuk tanımı da mesela Orta Doğu'da farklı. Bir de bunun sadece çocuk tanımıyla ilgili değil, bunun sağlık boyutu da var.
Bir 15 yaşında bir çocuk düşünelim. Normalde 18 yaşına kadar aslında tıbben biz bunu çocuk olarak hukuk önünde çocuk kabul ediyoruz. Ergin sayılıyor 18 yaşını doldurunca. Ama bazen çocuklarımızda sağlık sorunu yaşadığımız zaman işte 16 yaşındaki bir çocuğu yetişkinlerin kliniğine göndermek zorunda kalabiliyor. Sağlık sisteminde de bu anlamda bilemiyorum. Hani 15 yaşını bazen ergin sayabiliyor. Onun dışında da bu uyuşmazlıkların giderilmesi bana göre bir sorun.
Giderilmemesi bir sorun.
Yani giderilmemesi tabii ki bir sorun ama bunun için de çalışmalar yapılıyor.
Peki bu erken yaşta evliliklerin bu kadar fazla olmasını neye bağlayabiliriz? Sebebi nedir bunun?
Ben başta toplumsal yapımızın, toplumsal ve kültürel yapımızın
Yani ataerkil bir toplum olmanın doğurduğu bir olay.
kesinlikle direkt ilgisi var. Çünkü bizim toplumumuzda şu an toplumsal cinsiyet eşitsizliği var. Kız çocukların okullaşma oranı erkeklere göre düşük. Onun dışında kız çocukların bizim şu anki eğitim sistemimiz özellikle 4+4 olayı erken evliliklerin önünü açan bir durum. Ben meslek hayatımda özellikle çok yeni bir olaya şahit oldum. Çocuk 17 yaşında evleniyor. Resmi nikahla evleniyor. Ailesinden izinsiz evleniyor. Sonra aile bu durumu öğreniyor. Bu evliliğin geçersiz sayılmasını istiyor ama çocuk okul hayatının bu evlilikle bittiğini bilmiyor. Bilmiyor. Yani buradan şuna gelmek istiyorum. Çocuklar haklarını bilmiyor. Çocuklar haklarını bilmiyorsa siz onları çok rahat kandırırsınız.
Ve bu da ileriki zamanlarda kadının yine gördüğümüz gibi toplumda değersizleşmesinin de öncüsü olabilecek bir durum oluyor.
Yani kesinlikle öyle düşünüyorum. Kadının özellikle toplumda kadın erkek eşitliğinin bir defa sağlanması, toplumsal cinsiyet eşitliğine vurgu yapılması, toplumsal cinsiyet rollerinin değişmesi. Çünkü toplumsal cinsiyet kültürden kültüre değişiyor. Bizim toplumumuzda şu an baktığınız zaman karar alma mekanizmalarında kadınları çok fazla göremiyoruz. Hiç uzağa gitmeyin, Hatay'a bir bakın. Kaç tane karar alma mekanizmalarında vali, vali yardımcısı, il müdürleri, kaymakamlar kaç tanesi kadın?
Bunlara dikkat çekmek gerekiyor. Erken evliliklerin önlenmesi için de özellikle bakın yoksulluk çok önemli. Parçalanmış aile, boşanmalar çok fazla ülkemizde. Özellikle de <laughs> ülkemizin bir gerçeği, Hatay'da da boşanma oranları çok yüksek. Parçalanmış ailedeki kız çocuğu özellikle bazen çıkış olarak görüyor evliliği. Ailesinde yaşadığı sorunları dan kurtulacağım düşüncesiyle zaten çocuk diyoruz yani onun sağlıklı karar vermesini her zaman bekleyemeyiz. Gidiyor bir kişi de bunu kurtuluş olarak görüyor ve gayri resmi olarak evleniyor.
Ama o gittiği kişinin de ayrı bir soruna sebep olabileceğini bilmiyor.
Ama aynen. Ama onu düşünmüyor. Tabii bunun sağlık boyutu çok ciddi. Şu an düşünün kız çocuğunun 15 yaşında evlendiğini ve çocuk sahibi olduğunu. Ben 16 yaşında bir kız çocuğunun 3 çocuk sahibi olduğunu biliyorum. Ben bunlara rastladım. Gördüm birebir. Hani çok ütopik geliyor değil mi? Dışarıdan bakıldığı zaman 16 yaşındaki bir kız çocuğu nasıl 3 çocuk sahibi olabilir? Ama çok fazla var. Bizim sıkıntımız da şu. Şu an Türkiye'de bununla ilgili ciddi bir araştırma yok. Resmi rakamlar üzerinden gitmek zorundayız. Ama zaten bunlar gayri resmi evlilikler. Yasal anlamda bunların kayıt altına alınması mümkün değil ki. Bakıyorsunuz bu bir kültürdür. Mesela Suriyeli mültecilerin ülkemize gelişiyle basına da yansıyan bir olay. 13 yaşındaki Urfa'daydı sanırım kız çocuğun evlendirilmesi. Daha sonra buna Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın olaya el atmasıyla sorunun önüne geçildi. Ama şu an gündemimizde özellikle çocuk haklarıysa bence bu erken evliliklere de biraz dikkat çekmek gerekiyor. Çünkü kadın erkek eşitliğinin olmadığı bir toplumda siz çocuk haklarından çok fazla bahsedemezsiniz.
Peki bu eşitliği nasıl sağlayabiliriz?
Eşitliği öncelikle bir defa yoksulluğu önleyeceksiniz. Toplumsal cinsiyet rollerini özellikle ilkokul, hatta okul öncesinden başlamak üzere okul kitaplarına bunu sokacaksınız. Çünkü ben ilkokulda hatırlıyorum, avukat figürü, işte mühendis figürü hep erkek dergilerde. İşte kadın figürü de evde, mutfakta temizlik yapan, yemek yapan ve biz çocuklarımıza küçük yaşta bunları aşıladığımız için büyüyünce bunlar öğretilmiş şeyler.
Evet.
Yani görsel anlamda hafızaya, beyne böyle işlenmiş. Çocuk büyüyünce farklı bir şey bekleyemiyorsunuz ki ondan. Çünkü öğrendiğini yapar çocuk.
Yani farklı bir şey düşünen, farklı bir söylemde bulunan çocuk da toplum tarafından abes karşılanıyor.
Yani kesinlikle ben özellikle hani bunun okul öncesinden başlayıp okul kitaplarına Toplumsal cinsiyet rollerinin ve kadın erkek eşitliğinin ders olarak okutulmasını savunuyorum. Böyle bir şey olabilir. Niye olmasın? Çok zor bir şey değil ki. Yeter ki buna karar alma mekanizmalarında bulunan kişiler bunu istesin. Bu bir politikadır. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki Türkiye bu politikayı uygulamada evrensel çapta baktığımız zaman geçerlilik düzeyi ne derecede?
Türkiye ne düzeyde bu anlamda hani biliyorsunuz şiddet konusunda ilk tazminata mahkum edilen ülkeyiz maalesef. Kadına yönelik şiddet, arkasında çocuğa yönelik şiddet. Çünkü bunlar hepsi birbirini tetikleyen unsurlar. Böyle olduğu zaman da Türkiye çocuk işçiliği alanında, çocuk haklarının uygulanması alanında arka sıralarda yer alıyor. Erken evliliklerde çok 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 gerilerdeyiz.
Peki devlet olarak aldığımız tedbirler yetersiz galiba. Türkiye olarak alan tedbirler yetersiz.
Yetersiz olduğunu düşünüyorum. Aslında bu sadece Türkiye'nin değil. Bizim şu anki günümüzün koşullarına baktığımız zaman Türkiye ciddi bir mülteci sorunuyla karşı karşıya. Çocuk mülteci. Ve bunların sorunları, bu çocuklar eğitim hakkından yararlanamıyor. Ve biz bu sözleşmeye imza atan bir ülke olarak çocukların eğitim hakkını engelleyemezsiniz. Devlet olarak çocukların eşit şekilde eğitim hakkından yararlanması gerekiyor. Ki bırakın hani Suriyeli mülteciler diyoruz ama bizim Türk vatandaşlarımız da özellikle kız çocuklarının okullaşma oranı şu an arzu edilen düzeyde değil. Bunun için de birazcık bence bütün global bakmak gerekirse dünya ülkelerinin buna bir çözüm bulması lazım. Sadece Türkiye'nin sorunu değil.
Yani değil çocuklara eğitim, eşit bir eğitim sağlayabilmeyi bir tarafa koyduk. Yaşama haklarını bile doğru düzgün savunabilir durumda değiliz.
Evet. Kesinlikle. Yani biz şeye dönmek gerekirse Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne, malum gündemimiz çocuk hakları olduğu için özellikle bizim bu erken evliliklerle ilgili atmamız gereken ciddi adımlar var önümüzde. Bir defa dünyanın da hani şu an gözü bizim ülkemizde biraz mültecilerle ilgili bu sorunu nasıl çözebiliriz? İşte biz şu an kayıtlı olarak 2 milyon Belki 2 milyonu da geçmiş durumda. Ve bu yapılan araştırmalar şunu göstermiş, bunların buradan gitmeyeceği yönünde en az yarısının. Yarısının burada kalacağı ve bunlar bir süre sonra Türk vatandaşı olacak insanlar. Türk vatandaşı bizim bunları buraya uyumlarını sağlamasına yönelik de çalışma yapmamız lazım. Çünkü biz çocuğa evrensel olarak bakıyoruz. Evrensel değerler içerisinde bugün buradaki çocuğun değeriyle başka yerdeki çocuğun değerini eşit şekilde görmemiz lazım. Ama çocuğun değeri de toplumdan topluma değiştiği için ona göre politikalar da ona göre gelişiyor, ona göre şekilleniyor. Kültürden kültüre değişiyor. Bakın Suriye dibimizde komşumuz, orada 13 yaş evlilikler gayet normal görülüyor. Ama bizim ülkemizde yasak. Ki olması gereken budur zaten. Çünkü 13 yaşındaki şimdi bir çocuğun bir eş sorumluluğu, ardından çocuk sorumluluğu, ev sorumluluğu alabileceğini düşünüyor musunuz? Bunu kaldırabileceğine inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum.
Bu bir yerde aileler içinde kaçış yolu diye düşünüyorum.
Kaçış yolu parçalanmış ailelerde bu daha fazla bu sorun yaşanıyor. Ama Hatay'da ben bir olay yaşadım bundan kısa bir süre önce. Bir ihbar aldık. İşte kız çocuğun liseden alınıp evlendirileceğine yönelik. Çocuk bu evliliği istemiyor. Ama aile de karar vermiş, hatta düşünün düğün tarihi bile belli. Biz ne yaptık? Ben muhtarı aradım. Oranın muhtarını aradım. Bakın dedim, eğer bu evliliği engelle bize böyle bir ihbar geldi. Eğer bunun önüne geçilmezse bunun yaptırımı şu şu dedim.
Hı hı.
Ceza yaptırımı var. Ama sağ olsun muhtar bunu ciddiye aldı. Gerçekten ki ciddiye alması gerekiyor zaten. Ve biz hani bir evliliğin önüne geçtik, bir erken evliliğin, ve çocuk okul hayatına devam etti.
Peki bu cezai yaptırımların ne derece arkasındayız?
Ne derece arkasındayız? Evet, burada yasalarda boşluk var.
Geçerliliği ne derecede?
Türk Ceza Kanunu, biraz önce bahsettim. Hani dedim Türk hukuk sisteminde bazı uyuşmazlıklar var dedim. Mesela Türk hukuk sistemindeki Türk Ceza Kanunu ile Türk Medeni Kanunu arasında ciddi anlamda farklılık var. Türk Ceza Kanunu mesela 15 yaşını doldurmamış çocuğa yapılan cinsel saldırıyı şiddete, şikayete bağlı kalmadan kamu davası olarak alıp ele alabiliyor. Ama 15 yaşından sonra yapılan bir cinsel saldırıyı, cinsel istismarı şikayete bağlı olarak algılıyor.
Yani ben şöyle düşünüyorum, o çocuk kendi rızasıyla da böyle bir şey yapmış olabilir ama zaten o ergin değil ki onun rızasının aranmasını şart koşalım.
Yani sağlıklı düşünceler veremeyeceği ortada.
Yani yaptığı işin hukuki anlam ve neden ve sonucunu bilmeyebilir çocuk. O yüzden de bu anlamda Türk Ceza Kanunu'nda bence düzenlemeye gitmek gerekiyor. Ve bu Türk Medeni Kanunu'yla Türk Ceza Kanunu, Çocuk Koruma Kanunu, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne uygun hale getirmemiz gerekiyor.
Burada görev yetkili mercilere düşüyor.
Biraz Türk hukuk sistemine düşüyor sanırım. Ve tabii iktidarlara düşüyor.
Peki evet, kesinlikle. Toparlamak gerekirse neler söyleyeceksiniz?
Toparlamak gerekirse arzu edilen barış içerisinde, bütün dünya çocuklarının özgür olduğu, kendi haklarını savunabildiği, kendi duygu ve düşüncelerini özgürce ifade edebildiği ve iktidarlar tarafından yararlarının gözetildiği, kanun ve uygulamaların hayata geçirildiği sevgi, hoşgörü ve dostluk içerisinde dostlukların, özellikle kardeşliğin, barış, özgürlük ve kardeşliğin egemen olduğu bir dünyada yaşamaları dileğiyle Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutluyorum. Bütün çocukların, bütün dünya çocuklarının.
Teşekkür ederiz. İyi dilekleriniz için, ayrıca geldiğiniz için de sağ olun.
Ben HRT ailesine bize bu imkanı sunduğu için teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, gündeme dair de konuğumuz Cemile Güvercin Sayın'dı. Kendisi sosyal hizmet uzmanı, aynı zamanda Sosyal Hizmetler Uzmanları Hatay Şube Başkanı'ydı. Erken yaşta evlilikleri konuştuk, çocuk istismarını konuştuk. Gündeme dair devam edecek. Bizden ayrılmayın.